Hazreti Süleyman, Allah'ın bahşettiği kudret ve hikmet. Hazreti Süleyman aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de hikmet, adalet ve üstün kudretiyle anılan büyük bir peygamberdir. O, Hazreti Davud aleyhisselamın oğludur ve babasının ardından İsrailoğullarına hem peygamberlik hem de krallık yapmıştır. Allah Teala ona, insanlara, hayvanlara ve cinlere hükmetme gibi pek çok mucizevi özellik lütfetmiştir. Bu yetkiler, onun adaletle hükmetmesi ve Allah'a bağlılığını daha da pekiştirmesi için verilmiştir. Hazreti Süleyman'a verilen ilahi lütuflar. Allah, Hazreti Süleyman aleyhisselama hem peygamberlik hem de eşsiz bir krallık bahşetmiştir. Sahip olduğu hikmet ve mucizeler, Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. birinci. Hayvanlarla konuşabilme yeteneği. Hazreti Süleyman aleyhisselama, hayvanların dillerini anlayıp onlarla iletişim kurma yeteneği verilmiştir. Bu durum, Neml suresi on altıncı ayette şöyle ifade edilir. Büyüktür, Süleyman dedi ki, ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden, ilim ve nimet, biraz verildi. Şüphesiz bu, apaçık bir lütuftur. Hazreti Süleyman'ın bu özelliği, hayvanların insan hayatındaki yerini daha iyi anlamasını sağlamış ve onlarla barış içinde yaşamayı öğretmiştir. Özellikle Hüdhüd adlı kuş, Sebe Melikesi Belkıs'ın ülkesinden haber getirerek önemli bir rol oynamıştır. İkinci. Cinlere hükmetme gücü. Hazreti Süleyman aleyhisselam, Allah'ın izniyle cinlere hükmedebilmiştir. Cinler onun emrinde çalışmış ve onun için büyük işler yapmışlardır. Bu konu, Sebe suresi on iki ila on üç ayetlerde şu şekilde anlatılır. Büyüktür, cinlerden bir kısmı, Rabbinin izniyle onun, Süleyman'ın, önünde çalışırdı. Onun için büyük köşkler, heykeller, büyük leğenler ve sabit kazanlar yaparlardı. Hazreti Süleyman'ın mührü, cinlere hükmetmesinde önemli bir semboldü. Bu mühür, onun ilahi kudretinin ve Allah'a olan teslimiyetinin bir nişanesi olarak görülürdü. Üçüncü. Rüzgarı kontrol etme yeteneği. Hazreti Süleyman aleyhisselama Allah tarafından rüzgarı kontrol etme gücü verilmiştir. Bu sayede uzak mesafeleri kısa sürede kat edebilmiş ve krallığını daha kolay yönetmiştir. Enbiya suresi seksen birinci ayette bu güç şu şekilde ifade edilir. Büyüktür, Süleyman'a da, içinde bereketler yarattığımız yere doğru esen rüzgarı, boyun eğdirdik. Rüzgarın bu şekilde hizmetinde olması, onun adaletle hükmetme ve İslam'ı yayma çabalarını desteklemiştir. Hazreti Süleyman ve Sebe Melikesi Belkıs. Hazreti Süleyman aleyhisselamın kıssasında en dikkat çeken olaylardan biri Sebe Melikesi Belkıs ile olan hikayesidir. Belkıs, güneşe tapan bir kavmin lideriydi. Hazreti Süleyman, ona bir mektup göndererek Allah'a iman etmeye çağırdı. Hüdhüd adlı kuş, bu çağrının iletilmesinde aracı oldu. Belkıs, Süleyman peygamberin hikmetine hayran kaldı ve ona iman etti. Bu olay, Neml suresi kırk dördüncü ayette şöyle anlatılır. Büyüktür, Belkıs dedi ki, ey Rabbim! Ben kendime zulmetmişim. Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum.
Hazreti Süleyman'ın sarayı. Hazreti Süleyman aleyhisselamın inşa ettirdiği saraylar, onun ilmi, kudreti ve Allah'a olan bağlılığını yansıtan yapılardı. Saraylarının en ünlülerinden biri, Belkıs'ın kendisini ziyaret ettiği cam zeminli saraydır. Bu sarayın zemini, suyun üzerinde yürüyormuş hissi uyandıracak şekilde inşa edilmiştir. Neml suresi kırk dördüncü ayette, Belkıs'ın bu saraya girdiğindeki hayranlığı şu şekilde anlatılır. Büyüktür, ona, Belkıs'a, sarayın içine gir, denildi. Onu görünce derin bir su sandı ve eteklerini çekti. Süleyman dedi ki, bu, billurdan yapılmış bir saraydır. Bu olay, Süleyman peygamberin Allah'ın verdiği ilimle ne kadar ileri bir medeniyet kurduğunu göstermektedir. Hazreti Süleyman'ın ölümü. Hazreti Süleyman aleyhisselam, güçlü bir peygamber ve hükümdar olarak hayatını sürdürdü. Ancak ölümünde bile Allah'ın hikmetine uygun bir ders bulunmaktadır. Sebe suresi on dördüncü ayette, onun ölüm anı şöyle anlatılır. Büyüktür, onun ölümüne hükmettiğimiz zaman, asasını kemiren bir ağaç kurdu ölümünü gösterdi. O yere düşünce, cinler anladılar ki gaybı bilmezlermiş. Bu olay, cinlerin de insan gibi sınırlı bir bilgiye sahip olduğunu ve yalnızca Allah'ın kudret sahibi olduğunu ortaya koymuştur. Hazreti Süleyman'ın mirası. Hazreti Süleyman aleyhisselam, adalet, hikmet ve teslimiyetin en güzel örneklerinden biridir. Onun hayatı, bizlere Allah'a bağlılığın insanı ne kadar yüceltebileceğini ve ilahi nimetlere şükretmenin önemini öğretir. Allah Teala, onu hikmetiyle insanlığa rehber kılmış ve hayatıyla birçok ders bırakmıştır.